Muhterem hanımefendiler, değerli beyefendiler ve değerli gençler ve daima genç kalmayı sevenler. Bugünün küçükleri, yarının büyükleri olan sizler, sevgili gençler. Evet, sizler gibi başarılı gençleri gördükçe kıvanç duyuyoruz, onur duyuyoruz. 24 Kasım Öğretmenler Günü'nde faaliyete geçen Tomurcuk TV'nizdeki göstermiş olduğunuz başarılı çalışmalarınızdan dolayı siz minik gençlere tebrik ediyorum. Ve bu projenin gerçekleştirilmesinde çok büyük emekleri geçen Sayın Osman Çelik hocamız, değerli öğretmenimiz, beyefendiyi de sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ve bu proje gerçekten Türkiye'de ve Avrupa'da, hatta dünyada bir ilk. Ve bundan dolayı da kendisine ayrıca teşekkür ediyorum. Bugünün küçükleri, geleceğin büyükleri ve her birinize de ayrı ayrı başarılar diliyorum. Şimdi 4. sınıftasınız. Önümüzdeki sene sanıyorum ortaokulla başlayacaksınız. Her biriniz değişik meslek gruplarında, değişik kademelerde iş yapacaksınız. Kiminiz mühendis olacaksınız, kiminiz doktor olacaksınız, kiminiz pilot olacaksınız. Evet, hepiniz ayrı ayrı mesleklerde yükselmeye başlayacaksınız. Ama bunu yaparken de özverili bir çalışma ile olacak her şey. Çalışmayı kesinlikle ihmal etmeyin sevgili gençler. Teşekkür ediyorum.
Söyle şimdi nasıl haberler, haberler, iyi mi kötü mü haberler, haberler. Söyle şimdi nasıl haberler.
Sivas Tomurcuk TV'den herkese iyi akşamlar. Bugün 20 Aralık 2023 Çarşamba. Ben sunucunuz Ahsen Bediye Özdemir. Günün gelişmeleriyle haberlerimize başlıyoruz. Tomurcuk Gazetesi'nin 18. sayısı çıktı. Onurluyuz, gururluyuz.
Tomurcuk Gazetemizin 18. sayısı çıktı. Gururla sunar.
Yazıyor, yazıyor. Bir D'ye oyun oynattığımız yazıyor.
Yazıyor, yazıyor. Babasının Arzu'yla kardeşine mont aldığını yazıyor.
Yazıyor, yazıyor. Recep Topal'ın okula geleceği yazıyor.
Yazıyor, yazıyor. Hiranur Arslan'ın sunucu olduğu yazıyor.
Yazıyor, yazıyor. Emin'in babasıyla motor yıkadığı yazıyor.
Yazıyor, yazıyor.
Recep Tayyip'in okulumuza geldiği yazıyor.
Yazıyor, yazıyor. Fırat'ın sessiz sinema oynadığı yazıyor.
Yazıyor, yazıyor. Röbde'nin Ebru kursuna başladığı yazıyor. Yazıyor, yazıyor. Dediği yazıyor. Yazıyor, yazıyor. Yazıyor. Tomurcuk televizyonun çok beğenildiği yazıyor.
Yazıyor, yazıyor. Kerem'in yurda gitmediğini yazıyor.
Sivas'ta bir taş inci var. Bunu biliyor musunuz? Bu gök medrese hayat ağacının taş yeri. Bunu inceleyelim mi?
Sivas şehir merkezinde bulunan en önemli tarihi yapı hiç şüphesiz Gök Medrese'dir. Gök Medrese ya da diğer adıyla, az bilinen adıyla Sahibiye Medresesi Sivas merkezde bulunuyor ve 1271 yılında Sahip Ata Fahrettin Ali tarafından yaptırılmıştır. Taş kapısının yan sütununda başlıklar üzerinde bulunan imzaya göre Gök Medrese'nin mimarı Konyalı olan Mimar Kaluytan'dır. Taş kapının üzerindeki kitabede şöyle yazmaktadır. Ulu Sultan, Yüce Şahlar Şahı, Dünya ve Dinin Yardımcısı Kılıç Arslanoğlu Keyhüsrev'in devleti zamanında yapılmıştır. Allah devletini daim etsin. Çifte minareli taç kapısı ve kapının üzerinde bulunan süslemeler Gök Medrese'nin en görkemli bölümleri. Bu süslemelerde Selçuklu taş işçiliğinde kullanılan 12 tür hayvan başı.
Yıllardır dilden dile dolaşan Kervan Kıran isimli türkünün peşine düşen yazar Osman Çelik bu türkünün hikayesine ulaştı. Halep ve Sivas arasında gerçek yaşanmış bu olay ileride kitaplaşacak.
Araştırmacı yazar Osman Çelik, Kervan Kıran türküsünün hikayesini tamamladı. Bu türkü yakında kitaplaşacak.
Bir yıldız doğdu nur ile, bir yıldız doğdu nur ile, alemi yaktı nar ile. Küsülüyem ben yar ile, niye doğdun sarı yıldız, mavi yıldız, aman aman evler yıkan yıldız, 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 yıldız.
Evler yıkan, beller büken, kanın döken, kervan kıran. Dön, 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 dön.
Hayırsever Lütfü Abay İlkokulu 4D sınıfı Ebru sanatını öğrenmeye devam ediyor. Ebru hocası Zekeriya Gazioğlu denetiminde yol alan kurs ilgiyle takip ediliyor.
Ebru çeşitlerimiz var. Bunları daha önceden gördük. Neydi? Battal ebru, gelgit ebru, şal ebru değil mi? Bir de çiçekli ebrumuz var. Taraklı ebrumuz var. Taraklıyı da yaptık. Çiçekli ebrular var. Bu çiçekli ebrulardan en çok kullanılan ne? Lale. Osmanlı'nın simgelerinden biri lale, gelincik, papatya gibi çiçekleri su üzerinde, pardon, kitre üzerinde yapıyoruz. Bunlardan birer örneğe yapmaya çalışacağız.
Bugünlük haberlerimizin sonuna geldik. Yüreğinizden sevgi, yüzünüzden tebessüm eksik olmasın. İyi akşamlar. Geceyi bir sanat eseri bırakalım mı?